Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar efsane bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün konumuz bir beş bir güncellemesiyle alakalı olacak. Aynı şekilde tekrardan bu güncelleme videomuza hoş geldiniz diyorum sizlere. Ve görmüş olduğunuz gibi bugünkü seferimiz İstanbul Eskişehir seferi olacak. Ve biliyorsunuz ki Eskişehir Terminali oyuna yeni eklenmişti. Sizlerle beraber güzel bir sefer çıkaracağımıza inanıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Kamil Koç'un Black Edition serisini cidden dün gece uğraşlar sonucu yapmaya çalıştım. Yeşil ve siyah e, muhteşem buluşmasını e, sizlere sunmuş olduğum bu sayede. E, bu skin kaplamasını sizlere vereceğim ama bir şartla artı beş yüz like gelirse bu videoya e, hem Instagram sayfamdan hem de topluluk sekmesinden bu skin kaplamasını sizlere yayınlayacağım. Dediğim gibi cidden iddialıyım bu videoda. Artı beş yüz like gelirse bu skin kaplamasını sizlere yayınlayacağım. Yani her izleyen arkadaşım abone olup like atarsa cidden e, like sayısı bir K'yı bile geçer şimdiden sizlere diyeyim yani. Arkadaşlar bu skin kaplamasının her rengi elimde mevcut. Dediğim gibi bu skin kaplamasını kesin olarak vereceğim. Aynı şekilde diğer iki renkleri sizler belirleyin. Ben de ona göre iki rengi sizlere göre hazırlayayım. E, görmüş olduğunuz gibi artı beş yüz like gelirse bu skin kaplamasını yayınlayacağım. Tekrardan altını çizeyim. Görmüş olduğunuz gibi skin kaplaması cidden benim çok hoşuma gitti. Yani Metro'nun Black Edition serisinden daha da hoşuma gitti. İsterseniz videomuza geçelim. Cidden sabırsızlanıyorum ve Zuuks Game'den bir mesaj var. O mesajı sizlere sunacağım. Yani bomba gibi bir güncelleme bizleri bekliyor. Şimdiden size. Travego X ile güzel bir sefer gerçekleştireceğimize inanıyorum. Şu an yolcularımız da memnun. Evet, görmüş olduğunuz gibi memnuniyet sıralamasına bakarsak artı yüz puan ile şu an zirvedeyiz tekrardan. Aynı şekilde güncelleme videomuza gelecek olursak arkadaşlar bir beş bir güncellemesinde cidden daha iyi yenilikler bekliyoruz. Çünkü Zuuks Game'in üzerinde çalıştığı büyük bir güncelleme var. Bu kesinleşmiş yani. Aynı şekilde yolların tamamıyla değişeceğini Zuuks Game kendisi mesaj olarak iletti bir takipçisine. Ve Play Store'da biliyorsunuz ki yorumlar sıralamasında Zuuks Game herkese cevap veriyor. Yani verebildiği kadar cevap vermeye çalışıyor. Aynı şekilde bu güncellemeyle beraber de dediğim gibi yeni yolları mutlaka bekliyoruz. Çünkü Zuuks Game bir takipçisine iki bin on dokuz attığı mesajın aynısını tekrardan yayınlamış. Yani o mesajı sizlere şu an ekranı göstereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Yani baktığınız zaman bu bir yanlışlık olamaz. Çünkü Zuuks Game böyle bir mesajı tekrardan bir takipçisine yayınladığına göre demek ki bizleri büyük bir, yani bomba gibi bir güncelleme bekliyor olacak bu süreçte. Aynı şekilde bu güncellemeyle beraber yeni yollar ve yeni bir otobüs bekliyoruz cidden. Peki hangi otobüs gelebilir? Tekrardan altını çiziyorum ki yurt dışında popüler otobüslerden gelebilir. E, muhtemelen elektrikli otobüs tabii ki de benim yani bu oyuna gelmesini en istediğim özelliklerden biri. Ama elektrikli bir otobüs oyuna gelir mi? Şu anlık söz konusu. Baktığınız zaman yeni otobüslerden V D L Futur, e, Volvo ve Neoplan, Skyliner gibi otobüsler cidden yurt dışında popüler otobüsler. E, yollar kısmına gelirsek de yolların tamamıyla değişeceği Zuuks Game tarafından e, bir takipçisine söylenmiş. Peki bu güncelleme ne zaman gelebilir? bir beş sıfır güncellemesi daha geleli neredeyse bir hafta oldu. Aynı şekilde bu güncellemenin de gelmesi yakındır. bir beş sıfır güncellemesinin yaklaşık Şubat sonunda geleceği söyleniyordu. Ama baktığımız zaman cidden Şubat sonuna da yetişmeden erkenden geldi bir beş sıfır güncellemesi. Yani erkenden dediğim, e, tahminlerimize uymadı tabii ki de. Baktığınız zaman evet yaklaşık kırk üç günün sonunda bir güncelleme oyuna eklendi. Aynı şekilde bundan sonraki güncellemelerin cidden gecikmesini istemeyiz tabii ki de. Yeni yollardan kastımız nedir? Aynı şekilde yolların matlığı ve farları yaktığımız zaman yollarda yansımanın olmaması. Görmüş olduğunuz gibi şu an yollar cidden çok güzel. Ama baktığımız zaman yollar biraz daha mat renginde olsaydı ve siyah görünümünde olsaydı, yani biraz da asfaltı andırsaydı yani cidden muhteşem olurdu. Şimdiden sizlere diyeyim. Evet, şuradan Sıyrılmamız lazım. Şu B M W'yi sollarsak yani cidden çok riskli bir sollamaya girdim. Aynı şekilde kaza da yapmadık yani, şans eseri. Evet, görmüş olduğunuz gibi üçüncü köprümüzle sizlerle beraber yaklaşmış durumdayız. on beş Temmuz köprüsü iptal edildi mi? Evet, iptal edildi. Nedeni ise biliyorsunuz ki ağır vasıta araçlar üçüncü köprüden gitme zorunluluğu var. Tabii ki de Zuuks Game bunu gerçek hayata yansıtmış, yani gerçek hayatı oyuna yansıtmış. Bu tabii ki de başarılı bir sistem. Aynı şekilde gerçek hayatı yansıttığına göre demek ki gerçek hayattan bazı kesitler de bu oyuna eklenebilir. Baktığımız zaman bunlardan biri de araçtan inme gibi özellikler tabii ki de oyuna bizleri karşılayabilir. Ama bunlar tabii ki de tahmini arkadaşlar. Otobüs modifiyesi biliyorsun ki oyuna zamanla eklenecek. Aynı şekilde ilk örneklerinden biri de korna seçeneği. Korna seçeneği otobüs modifiyesi olarak oyuna eklenmiş durumda. Peki başka seçenekler eklenecek midir? Tabii ki de eklenecektir. Baktığımız zaman yaklaşık beş veya altı tane seçenek bizlere karşılıyor korna seçeneği. Aynı şekilde, e, çoğunluğu parayla tabii ki de her türlü olduğu gibi. E, bu sayede de Zuuks Game nasıl diyeyim sizlere bizlere para harcatmak durumunda. Baktığımız zaman yeni korna seçenekleri olarak ne gelebilir? Gerçek hayattan kesitler olarak, e, yeni havalı korna seçenekleri tabii ki de bizleri karşılayabilir bu süreçte. E, otobüs modifiyesinden kastımızda ben iç aksesuar olarak cidden çok bekliyordum. Ama böyle bir seçenek bizlere sunulmadı. Yani iç aksesuar cidden oyuna eklenseydi muhteşem olurdu. E, bayrakları fazla fazla ekleme gibi veya kokpit rengini değiştirme gibi seçenekler, e, nasıl diyeyim sizlere efsane bir özellik olurdu şimdiden sizlere söyleyeyim yani. Baktığınız zaman evet, bu tünellerin biraz daha nasıl diyeyim sizlere hava sesinin değişmesi lazım. Örnek veriyorum, tünelde gittiğimiz zaman, e, tüneldeki sesle dışarıdaki sesin aynı olmaması lazım. E, rüzgar sesini bizlerin hissetmesi lazım. Yani böyle ayarların yapılmasını cidden isteriz oyunda. Aynı şekilde mola yerlerini görüyorsunuzdur. İsterseniz girelim sizlerle beraber. Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen gerçeğine yakın ama ben cidden tekrardan değiştirmesini isterim. Çünkü baktığınız zaman birçok kez değiştirildi bu dinlenme tesisleri. E, tekrardan yani değiştirmesi de olur ama farklı farklı bir, e, dinlenme tesisleri bizlere karşılasa cidden muhteşem olur. Aynı şekilde yeni terminallere gelecek olursak da biliyorsunuz ki hepimizin beklediği bir güncelleme var. E, bu terminal güncellemesi hangisi? Tabii ki de Bolu terminalini ben çok bekliyorum. Aynı şekilde biliyorsunuz ki yani bütün otobüsler neredeyse Bolu terminaline uğruyordur. Aynı şekilde Bolu dinlenme tesislerine uğruyordur. E, şöyle söyleyebilirim ki ben cidden bekliyorum yani Bolu otogarının oyuna eklenmesini. Aynı şekilde Bolu dinlenme tesislerinin oyuna eklenmesini. Biliyorsunuz ki gerçek hayat oyuna yansıtılıyorsa bu özelliklerin de bir an önce oyuna yansıtılmasını ben isterim. E, Bolu terminaline girerken bir videosunu da çekmiştim zaten. Aynı şekilde videosunu yayınlar mıyım bilmiyorum ama, e, şöyle söyleyebilirim ki eğer Bolu terminali oyuna eklenirse gerçeğinden farksız mı yoksa farklı mı, e, videosunu sizlere sunacağım. Oradan karşılaştırmasını yapacağız sizlerle beraber. Evet, önümüzdeki fabrikalar gözüktü. Görmüş olduğunuz gibi her otogarın girişinde bu fabrikalar mevcut. Yani bu sistemin ben değiştirmesini isterim. Çünkü baktığınız zaman biraz saçma geliyor insana. Her seferinde başka terminale gittiğiniz zaman aynı, e, fabrikaların bizleri karşılaması yani bence saçma geliyor bana. Dediğim gibi bunlar da değiştirilirse cidden muhteşem olur veya yol ortalarına konursa daha da iyi olabilir. Çünkü terminal girişine konduğu zaman cidden bir anlam veremiyorum ben. Her terminalde olduğu gibi.
Evet, önümüzde bir sapaktan, evet görmüş olduğunuz gibi şu an riskli bir makasa gireceğim. Yani cidden elimden geldiğince arkadaşlar şu an çarpmamaya çalıştım ama muhteşem bir makas attım. Önümde tekrardan bir araç var. Yine bir makas atmaya çalışacağım sizlerle beraber. Tam makas atmaya kalkıştım. İkinci makasıma kalkışacaktım ki önümdeki araca çarptım. Cidden kötü oldu benim için. Evet, Eskişehir Terminaline sizlerle beraber gelmiş bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, Kamil Koç Black Edition serimizde İstanbul Eskişehir turumuzu tamamladık. Evet, yolcularımızı sağ salim bu terminale getirmiş bulunuyoruz. Eskişehir'e yolcularımızı sağ salim getirdik. Görmüş olduğunuz gibi arkasını göstereyim otobüsün, Black Edition serisi sizlere vereceğim. Artı beş yüz like gelirse sizlere bu skin kaplamasını cidden yani hem topluluk sekmesinde hem de Instagram sayfamda paylaşacağım. Dediğim gibi yapmanız gerekenler abone olup like atmanız yeterli olacaktır. Tabii ki de beş yüz like gelirse bu skin kaplamasını paylaşacağım sizlere. Arkadaşlar bugünlük seferimiz bu kadar. İstanbul Eskişehir seferimizi sizlerle beraber tamamladık. Aynı şekilde bu videoya artı beş yüz like gelirse bu skin kaplamasını sizlere vereceğim. Hem topluluk sekmesinde hem Instagram sayfamda bu skin kaplamasını sizlere yayınlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir skin kaplaması. Cidden benim de hoşuma gitti. E, bugünlük videomda bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize görüşmek dileğiyle.